eğer insan aklı galip gelir, ruhaniyeti galip gelir, imanı galip gelirse meleklerden üstün rütbelere yükselir. İnsanoğlu aklını kullanırsa, Allah'a kul olursa, peygambere ümmet olursa, Kur'an yoluna salik olursa, nefis ejderinin bağrına cihat hançerini saplar, tepesine mücadele ayağını basarsa meleklerden çok daha üstün varlıktır. Eğer insan oğlu nefsine tabi olursa, şehvetine tabi olursa, hırsına tabi olursa, eli dua eli duaya açılmazsa, alnı secdeye gelmezse, beli Allah huzurunda bükülmezse, dili Allah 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 demezse hayvandan da çok daha adi derecelere düşer.